Dostlar şimdi çıktım bakın. Şöyle bir tane mavi beyaz. Gel. Gel oğlum gel. Benim eski kuşlardan bir tane daha gelmiş. Bir tarafı mavi, bir tarafı beyaz. Ayağında sağ tarafında klipsi var. Eski videolarımda görebilirsiniz bu kuşu. Ben diyordum ya size. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Bunun gibi daha var. Kuşlarım daha çok var da. Bakın gel gel. Şunun gibi daha çok kuşum var. Ne bileyim ben öyle şekeri postalar, beyaz posta vardı. Siyahlar vardı. İri yarı böyle. Millet hep onları bakıcı şey yapacağım diye. Değişik böyle gri böyle tuhaf tuhaf kuşlarım vardı. Böyle yüksek uçucu. Her yerden satıyordum. Hep geliyordu kuşlar. Bunu da vermiştim. Bak burada gelmiş geri daha. Bak kaç ay oldu vereli. Kuş geri gelmiş. Ya perde dedim Allah Allah hayırdır. Bir baktım roket gibi içeri daldı. Yani çok kuş var daha bekledim de. Millet demek ki çatı arasında bakıcı yapıyor bunlara. Tahminime göre. Bir gün elbette onlar çıkacak, millet çıkartacak. Sağlıklı olan artık yaşayan. Tahminim gelir buraya. Çünkü bizim kara buğdayı yiyen hayatta bırakmaz bizi. Mecbur. Gelen gelir. Sağ kalan bizimle. Gel. Onun zaten e, bir tane işi vardı ya. O neyle işte? Tahminime göre ya bir karabaska mıydı? Pal baskalar vardı. Herhalde öyle bir şeyle bir eşti o kuş. Bakın şu sarı baska da güzel. Geçen yakaladık onu. Muhtemelen dişi. Onu da açacağım pazartesi günü kanatlarını. Artık. Kuşa baksana. Bizimkiler ön, önce içeride. Bunlar aç. Gel, gel, gel. Yem atayım da biraz da görelim şunu ya. Ben böyle eski kuşlarımı geri geldim, seviniyorum. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Hayvan baksana. İçeriden gelmiyor bile. Yeme bile gelmiyor. Özlemiş kümesi galiba. Gel, heh, çıktı. Gel, gel. Ayağında, ayağında hala klipsi duruyor. Ben bunu yavruyken yakalamıştım. Hatırlıyorum ya. Kaç yıl olmuş bak. Belki bir buçuk iki sene oldu onunla yakalayalı. Tamam, yavruydu, cikcikti. Bir hafta içi yakalamıştım onu.
Hala da beklediğim kuşlar var ya. Bakalım onlar da gelir inşallah. Göreceğiz. İyi. Bir tane eskilerimizden martı yemişti. O şeye üzüldüm. Dumanlı bir tane dolapçımız vardı. Yavrunun üstüne yemiş martı, şerefsiz martı. Artık karga mı martı mı bilmiyorum da. Ama en azından bu geldi. Sevindim. Hep erkekler ya. Dişiler olsa. Şuraya bak, benim kendi kuşum şu yabozun peşinde mesela. Şu mavi beyaz var ya bir tane bak. Şunun peşinde geziyor. Bir tane karşı rakipten yakalamıştık. Bir karga bir dişi. Onun peşinde bir tane Mardin var. Bir şekeri posta dolaşıyor. Şu dişi sarı baskılı biriyle eşleşse en azından erkekler. Ha, şu bir tane çakmaklı var dişi. O da tutmuş yabaniyle eşleşmiş. Bir türlü şuradaki kuşlarla eş tutmuyorlar. Hadi iyi akşamlar herkese.